Bugün ailesizlere aile kurmakta yardım konusunu işleyeceğiz. Yani bunun açılımı şu: İnsanların evlenmesine, gençlerin evlenmesine yardımcı olmak. Evlilik müessesesi üzerinde, aile müessesesi üzerinde duracağız. Aile bir toplumun temel taşıdır. Temel taşı ne demek? Temeli ayakta tutan, onun e, güçlü kılan taş. Eğer bu çürükse o toplum çürük demektir. Birileri toplumumuzu zayıf bırakmak için, güçsüz bırakmak için bizim temel taşlarımızla oynadılar. Ailemizi çürütmeye çalıştılar, yozlaştırmaya çalıştılar, bozmaya çalıştılar. Yetmedi, bitirmeye çalıştılar. Şimdi artık giderek ailesizlik moda haline, yani e, nikahsızlık yaygınlaşmaya başlıyor. Batı rüzgarıyla batıdan gelen bir şey, bir arkadaşım anlatıyor. Avrupa'ya da diyor bir araştırma yapıyoruz, kendisi noter. Baktım ki Avrupa'da boşanma oranları düşmüş. Türkiye'de yükseliyor, orada düşüyor. Neden acaba merak ettim. Güya yani biz bununla hava atıyorduk. Bizim ailemiz sağlamdır, sağlıklıdır diye hava atıyorduk. Biz bir Müslüman toplumuz. Bir baktım ki bizde aile, boşanmalarda patlama var, onlarda ise düşüş var. Bir araştırdım ki adamlar aileyi bitirmiş. Zaten evlenmiyorlar ki boşansınlar. Evlilik bitmiş Avrupa'da. Çok az kalmış yani. Dolayısıyla boşanma da o oranda düşmüş. Biz şimdi bu boşanma konusunda patlamayı yaşadık. İleriki dönemde insanlar diyecek ki kardeşim zaten evlenen boşanıyor. Boşanacaksak niye evlenelim? Ve giderek bizim bu kurumumuz yok olmaya, hani çürümeye desem bir varlığını devam ettirdiği anlaşılacak. Yok edilmeye çalışılıyor. Bir şey daha söyledi arkadaşım. Dedi ki Avrupa'da inadına nikah sadece eşcinseller arasında var. Yani eşcinsel evliliklerde de patlama var bu sefer. Normal evlilikte yok, gidiyor, azalıyor, bitmeye yüz tutmuş. Ama buna mukabil eşcinsel evliliklerde patlama var. Noterlerde yapıyorlar bunu kanuni bir şekilde. Noterler hava atıyor. Ben bu sene işte beş yüz altı yüz tane eşcinsel çiftin nikahını kıydım.
Şimdi biz de Avrupa Birliği'ne girersek, girmeye çalışırken buna zemin hazırlıyoruz. Daha ilginci, daha enteresanı bizim meclisimizde de, parlamentomuzda da maalesef bir parti eşcinsel evliliklerin kanuni hale gelmesini, yasal olarak tanınmasını kanun teklifi olarak verdi. Bir başka parti o, o teklife destek verdi. Bir başka parti de veya iki parti desteklerken iki parti de karşı koydu. Parti isimlerini vermek istemiyorum. İsteyen internetten bunu araştırabilir. Eğer bu kanun geçerse bir gün gelecek, sizin Allah etmesin kızınız gelecek. İşte anneciğim ben erkeklerden nefret ediyorum. Bir kız arkadaşım var, biz onunla evleneceğiz. Veya oğlunuz gelecek, ben kızların ihanetinden bıktım, bir erkek arkadaşımla evleneceğim. Ne diyeceksiniz? Hiçbir şey yapamazsınız çünkü yasal güvence altında. on sekizi doldurmuş ve bunlar kanuni olarak gidecekler, bir ev kuracaklar. Bu iğrenç durumu yasal hale getirmek ve teşvik etmek isteyen siyasi partiler dindar yerlerde oy isterken dinden, imandan bahsediyorlar. Bunların çok olduğu yerlerde de onlardan aday gösteriyorlar. Dolayısıyla eğer biz toplumumuzun örfünü, adetini, dinini, inancını, yapısını muhafaza etmek istiyorsak, korumak istiyorsak bunlardan haberdar olacağız ve buna karşı uyanık olacağız. Bu bir bahis. Bir de aile kurmak tabii bir şeydir, fıtri bir şeydir. Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlere eşler ve çocuklar verdik diyor. Demek ki evlilik bütün peygamberlerin sünnetidir. Sadece peygamberimizin değil. Peygamber Efendimiz evliliği teşvik için şu hadis-i şerifi buyurmuştur. Evlilik benim sünnetimdir, nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden kaçarsa benden değildir, bizden değildir demiştir. Ve başka hadis-i şeriflerde acele edilmesi gereken konular anlatılırken, işte borç ödenirken, namaz vaktinde namazı kılarken acele etmek, yani vakti kaçırmamak, borcu erken ödemek gibi evlilik çağına gelmiş çocukları evermek de aynı şekilde acele edilmesi gereken konulardandır. Bir hadis-i şerifte kızınıza dindar, ahlaklı biri talip olduğunda hemen kabul edin, verin diyor yani.
Ya işi yoksa ya işte bilmem zengin değilse verin diyor. Vermezseniz toplumu ifsad etmiş olursunuz. Şimdi işte kız istiyor, babası işini mişini dikkate alarak vermiyor. Sonra kaçıyor, sonra kafasına sıkıyorlar. Böyle sakat işlere girilmemesi için evlilik müessesesinde kolaylaştırmak lazım. Şimdi evliliğin önündeki engellerin en başında şu eğitim geliyor. Kızımız öğrenci, oğlumuz öğrenci. Eğitimi gittikçe liseyi üçten dörde çıkardılar. Üniversiteyi dörtten beşe, altıya, yediye. Ondan sonra yüksek lisans, kariyer yapacak. Bayanlarda evlilik yaşı giderek otuzlara, erkeklerde kırklara dayanmaya başladı. Bu İslam'ın toplumdan uzaklaşması gibi bir şeydir. Aile bu şekilde çürüyor, dayanıksız hale geliyor. Yani kırk yaşında bir bayan doğum yapsa nasıl bakacak o çocuğa? elli yaşında bir erkek çocuğuyla nasıl arkadaşlık edecek? elli yaşında o adamın torunlarıyla oynaması lazımken, efendim torunlarını evlendirmesi gerekirken yeni baba oluyor. Bu doğru bir şey mi? Bu konuyu abarta abarta Japonya bakın şimdi ne hale gelmiş. Japonya bizim şimdi halk arasında huzur sokağı, huzur evi diyorlar. Ben yani yaşlı çöplüğü gibi görüyorum oraları. Evden atmak için, çöpe atmak için anne babalarını adını güzelleştirmişler. Algı operasyonu. Huzur evi. Ne huzur evi? İnsan çoluk çocuğunun dışında, erkekler erkeklerin içinde, yaşlılar torunlardan uzak, çocuklardan uzak, aileden uzak. Öyle huzur mu olur? İşte Japonya şu anda yaşlı çöplüğüne dönmüş adeta. Adamlar kendine bakıyor, maddi durumları iyi, tıbbi şey gelişmiş, ölmüyorlar, sürünüyorlar. Kendilerine bakacak yakınları da yok. Çünkü çocuk yapmamışlar zamanında. Torun yok, çocuk yok. Dolayısıyla bu toplum ailesini giderek ihmal ede ede çürütüyor. Mesela özellikle kadınlar için anne en yüksek kariyerdir. Niye? Çünkü bizim inancımıza göre cennet annelerin ayağı altındadır. Profların değil, reis cumhurların değil. Bir kadın cumhurbaşkanı olsa, annelik mertebesine çıkmamışsa mertebesi herhangi bir annenin altındadır. Çünkü o anne değildir daha.
O yüzden bir engel bu. Eğitim ve kariyer düşüncesiyle evlilik engelleniyor. İkinci evlilik engeli de çocuğumuzun işi gücü olsun düşüncesi. Bunu kız tarafı da dayatıyor. Çocuğun işi var mı? Erkek tarafı da kendine bir engel gibi görüyor. Hele çocuğa bir iş bulalım. İşsizliğin de bu kadar yoğun olduğu bir dönemde çocuk zaten çok iş isteklisi değil. Ekmek elden su gölden. Dolayısıyla çok böyle kendini zorlamıyor işe ve evlilik bu nedenle de engelleniyor. Biz Müslümanız arkadaşlar. Biz Peygamber, Müslümanlar olarak Allah'ın sıfatlarına inanırız. Bu sıfatlardan bir tanesi de Er-Rezzâku Celle Celaluhu. Şimdi bir aile, bir kişi eğer ben devletin kuyruğuna yapışmadan, kendime bir iş bulmadan, efendim dükkanım, işim, tezgahım düzgün olmadan evlenemem diyorsa, bu diliyle demese de eylemli olarak Allah'ın Er-Rezzak sıfatını inkar etmiş oluyor. O kınadığımız, cahiliye Arapları dediğimiz, aşağıladığımız insanlar rızık endişeleriyle kızlarını diri diri gömdüklerini anlatıyoruz ya. Bunlar onlardan daha beter. Rızık endişesiyle hiç çocuk yapmıyorlar. Öbürü oluyor, bir kısmını yaşatıyor, bir kısmını öldürüyor. Dolayısıyla <clears throat> Müslüman bir defa evlilik fıtri bir olaydır. Sadece insana özgü değil. Diğer canlılar da kendi aralarında yuva kuruyorlar değil mi? O yüzden insan bedeni fizyolojik olarak <clears throat> belli bir olgunluğa geldiğinde eşlerin birbirine ihtiyaçları olur. Bu ihtiyaçlar meşru, şer'i, kanuni şekilde giderilmediği zaman insanlar yoldan çıkarlar, saparlar, başka yollara girerler. İşte Müslüman toplumda yasalar, kanunlar İslam'a uygun olmadığı için meşru yolların önüne set çekiliyor. İşte bu yaşa gelmeden, işte okulda mesela diyelim lisedesin, yirmi yaşına gelmişsin, yirmi bir yaş, lisede evlilik yasak. Yaşı ne olursa olsun. İşte efendim e, iş bulmadan, bilmem okul bitmeden falan filan veya on sekizden önce evlilik yasağı getiriliyor. Ne oluyor? Evliliğin önüne set çekiliyor. Şer'i yoldan, kanuni, meşru yoldan o ihtiyacı gidermek yerine sapık bir yol gösteriyor. Oradan saptırıyor. Diyor ki ihtiyacını gidersin. İşte o parayla gidilen yerler var. Oralarda giderirsin diyor.
Ondan sonra bu o kadar yaygınlaşıyor ki toplumda bakıyorsunuz ki resmi gayri resmi artık bu memlekette medyaya da yansıyor, inkar edilecek bir tarafı yok. Kadınların pazar, kendilerini pazarladığı pazar yerleri kurulmuş. Büyük şehirlerde, metropollerde, yavaş yavaş küçük şehirlere de geliyor bu. Neden? Çünkü insanın fıtri ihtiyacı meşru yoldan giderilmediği zaman bu yolların siz bu yolları ne yapmış oluyorsunuz? Otobana çevirmiş oluyorsunuz. Herkesi oraya yönlendirmiş oluyorsunuz. Peygamber Efendimiz evlilik çağına gelen kişinin evliliğini o kadar önemsemiştir ki kendi özel mülkiyeti olan Fedek hurmalığının gelirlerinin bir kısmını aile efradına dağıttıktan sonra akrabalarına bir kısmını ayırır, evlilik çağına gelen erkekleri, kızları evliliğini ne yardım ederdi. Özellikle evlendirirdi erkekleri. Dolayısıyla bu ihmale gelen bir konu değil. İhmal edilmemesi gerekir. İslam'da evlilik işini kolaylaştırmak için mesela mehir vardır. Mehri basit bir taleple, yani çok şey istemeyin diyor kız tarafından. Erkekler kolayca evlensinler diye mehri fazla tutmayın diyorlar. Bir de bir şey daha yapıyorlar. Mesela hani mehir kadının hakkıdır, bir nevi teminatıdır, güvencesidir. Bir boşanma durumunda erkek onun mehrini vermek zorundadır. Biraz erkeği evine bağlamak, boşanmasını da kolaylaştırmamak için ne yapmak lazım? Mihri de bir bakıma yüksek tutmak lazım. Hem düşük tutmak istiyoruz evlilik e, kolaylaşsın diye, hem de şimdi diyorum ki yüksek tutmak lazım. İşte İslam buna bir formül bulmuş. O formül ne? Şu. Mihri ikiye ayırmış. Mihri muaccel, yani acele peşin mihir. Mihri müeccel, ecele, eceli gelince verilecek, yani belli bir süreden sonra verilecek olan mihir. Yani diyelim ki bir bayan e, evleneceği zaman eşinden şöyle bir talepte bulunabilir. Diyebilir ki benim mihrim üç kilogram altın, misal diyorum. Ama sen şimdi bana bunun yüz gramını alsan yeterli veya elli gramını alsan, iki üç bilezik alsan, elli gram alsan yeterli. Kalan iki bin dokuz yüz elli gram Ne olacak? Mihri müeccel. Müeccel. Hani diyoruz ya eceli gelmemiş. Ecel süre demek. Belli bir sürenin sonunda. Ha, peşin olan nedir? elli gramı nedir? Mihri muaccel. A ile E değişiyor. Muaccel, müeccel. İnsanlar sadece evlilik müessesesiyle yetinmemeli. Aynı zamanda evliliğin bir meyvesi olan çocuk konusunda da herhangi ciddi bir eğer sağlığı riske sokmuyorsa sınırlamaya gitmemeli. İnanan insanlar bilirler ki o çocuğun rızkını Allah-u Teala gönderir, biraz da fazla gönderir. Bir nevi ailenin bakım ücreti gibi çocuk sayısı arttıkça çocukların maddi durumu da ailenin maddi durumu da iyileşebilir. Dolayısıyla rızık endişesiyle hem evlenmemek hem çocuk yapmamak gayri İslamidir, gayri ahlakidir. Bizim toplumumuzu yozlaştırmaya yönelik bir eylemdir, bir müessesedir. Evliliği bitirmek için, işi abartmak için, daha önceki derslerimde de söyledim, tekrar olmasın diye üzerinde durmak istemedim. Ama madem soruyorsunuz söyleyeyim. Bu tam bir tuzaktır, bir hiledir. Adam çocuk haklarını, insan hakları savunuculuğu adında, adı altında çocuk gelin mefhumuna karşıyım diyen kişi aynı zamanda ülkede yüzlerce binlerce çocuk, fuhuşa sürüklenen çocuk için kılını kıpırdatmıyor. Kılını kıpırdatmıyor. <clears throat> Uluslararası çocuk pornosu aleyhinde bir şey söylemiyor. Çocuklarla ilgili fuhuşa müdahale etmiyor. Siz hiç Fatma Girik'i lanetleyen, suratına tükürenini gördünüz mü? Kendisiyle beraber olan, o şimdilerde öldü ölecek denen bir beraber olduğu kişi var. Şimdi ismini unuttum. Adam itiraf ediyor. Fatma bana geldiğinde on iki on üç yaşındaydı. İlk beraberliğimiz on dört on beş yaşındaydı. Ve o zamandan beri bak Fatma altmışı bulmuş, o yetmişi sekseni bulmuş. Hala beraberler ve nikahları yok. Kimsenin bunları kınadığını, vay utanmaz alçaklar dediğini duydunuz mu? Niye? Çünkü maksat yuvayı bozmak. Yani mesela bu bunun bu kadar üzerine gidiliyor toplumda, deseler ki yok efendim nikah yaşı on sekiz değil de kaldırdık yaşını. Hiç kaldırdık yani böyle dese. Yani millet hemen altı yedi yaşına çocuklarını mı verecek?
Böyle bir yaş sınırı olmadan da, yani bir yaş sınırı olmadan adam on sekiz diyor. <clears throat> Sanki herkes dört gözle on sekizi bekliyormuş gibi. on sekizi on sekiz yıl geçirenler var. Bir engel mi var? Zaten insanlar evlenmiyor. Bizim dediğimiz, üzerinde durmak istediğimiz şey şu değil. Aman illa çocuklar on sekizin altında evlensin demiyoruz. Diyoruz ki evlilik yasalarla engelleneceği yerde, yasalarla zorlaştırılacağı yerde teşvik edilmeli. Mesela bir siyasi parti kendi programını hazırlarken dediler ki sizin de bize bir katkınız olabilir mi? Bir inceleyin, bir katkınız olur mu diye. Ben o programa şunu yazdırdım. Dedim ki bu ülkede yüksek öğrenimde kız öğrenci yurtları var değil mi? Erkek öğrenci yurtları var değil mi? Bir de dedim evli öğrenci yurtları olsun. Yani stüdyo tipi evler, bir salon bir oda gibi, tamam mı? İki odalı veya bir oda olabilir. İçinde duşu, banyosu, mutfağı falan filan olur. Ve üniversite okuyan evli çiftler orada hem üniversitelerini okusunlar hem evliliklerini sürdürsünler. Ne olur? Şimdi bir öğrenciye işte devlet üç yüz elli dört yüz, üç yüz lira falan, bu üç yüz elli lira burs veriyor. İki kişi aldı yedi yüz. yedi yüz lira bu burs. yedi yüzde öğrenci kredi alsalar, kredisi alsalar bin dört yüz lira. bin dört yüz liraya bu iki kişi devletin yurdunda yurt parası vermeden okulda da işte iki liraya üç liraya yemek yer yeseler evlerinden daha rahat bir hayat süremezler. E, yani bunların geçim sorunu olmaz. Bunlar bir iki çocuklarını da o parayla büyütebilirler çünkü sosyal güvenceleri var. Bunu parti programına yazdılar. Biz bunu yazıyoruz. Bir başkası da parti programında eşcinsel evlilikleri güvence altına alacağız. İşte ülkedeki e, bu L G B T falan filan bunları e, kanuni şekilde koruma altına alacağız. Yani sapıklığa güvence oluşturacağız diyorlar. Bu bir tercih meselesidir. Biz bu ülkenin kodlarıyla oynanmasını istemiyoruz. İslam toplumudur bu toplum, Müslümandır. Bizim ahlakımızı bozmak için ailemize saldırılıyor. Aile çürütülüyor, aile giderek yok ediliyor. Evet, soracağınız bir şey var mı?